Doktor bey, doktor bey. Robotumuzun akşamdan beri ateşi var, ağlıyor. Yardımcı olabilir misiniz acaba? İyileştirir misiniz? Bir muayene ederseniz çok seviniriz.
Şey.
O doktor çantamızdan bakalım neler çıkartacak doktorumuz. Doktor bey çok şakacısınız. Ateşi düşmüş mü acaba? Bir ateşine bakar mısınız?
Düşmüş.
Ay düşmüş çok şükür. Ama yine de bir iğne yapalım mı Toto'dan?
Evet.
Evet, yapmalıyız bence de.
Yok düştü.
Aa, yok mu? O zaman kolundan yapalım.
Ama.
Tamam. Cız. Doktor bey eliniz de çok hafifmiş gerçekten. Hiç acımıyor. Hiç acımıyor. Çok güzel.
Evet.
Çok teşekkürler.
Aa.
Oo, robotumuz yavaş yavaş ayağa kalktı.
Evet, alo.
Eliniz mi acıdı? İğne elinize mi battı yoksa doktor bey?
Evet.
Üzülmeyin, üzülmeyin. Ben size sargı yaparım, geçer.
Aa.
Doktorlar da hasta olur. Doktor bey, sıradaki hasta gelsin mi?
Taşı.
Sıradaki hastamız Hulk. Yine bütün yaramazlıkları yüzünden hastalanmış. Sağı kırmış, solu kırmış, ona sinirlenmiş, buna sinirlenmiş, sesi kısılmış.
Ha.
Öksürsün mü Hulk? <laughs> Derin derin nefes alıp versin mi?
Versin.
Tamam. Nasıl doktor bey, iyi olacak mı?
İyi olacak.
İnşallah. Ateşi var mı peki?
Yok.
Yok mu? Ay çok şükür. O zaman Hulk'a iğne yapmamıza gerek yok. Biraz iyi beslense bence iyi olur.
No, no.
Yemekleri, mamalarını düzgün yemesi lazım değil mi? Yoksa direnci düşer, hastalanır. Yine de iğne mi yapacağız? Cız. Ah ah, Hulk bağırma. Cız yok. Bağırmak yok. İyileşeceksin.
Desin.
İyileşeceksin.
O düştü.
Geçmiş mi? Ateşi geçmiş mi?
Ne?
Bravo doktor bey, çok teşekkür ederiz.
Ki, go, iki, şey.
İyileşeceksin Hulk. İyileşeceksin, hiç merak etme.
Bak.
Bakayım.
Nerede? Bak.
Ah, ateşi de düşmüş. Ah, ateşi de yok. Doktor bey çok teşekkür ederiz.
Ay.
Tataşın.
Sıradaki hasta gelsin lütfen.
Memine.
Doktor bey, yeni hastamız helikopterle geliyor. Hastamız örümcek adam. Helikopter aşağı insin. Çok yükseklerden atlamış, düşmüş, kolunu bacağını kırmış bu örümcek adam. O kadar da anlattım oradan oraya zıplama diye. O ağlar seni taşımaz dedim ama anlamıyor. Neyi var? Kolunu bacağını yeniden sarabilecek miyiz? Sağlıklı mı dersin?
Sütülmüş.
İncinmiş mi? Tamam o zaman, kırık çıkık yoksa çok iyi. Ben de her yerini kırdı zannettim.
Ben yapıyorum.
Aa, belinden iğne yaptık. Tamam, iyileşti. Cıı. Reçete de yazar mısınız doktor bey?
Abam hemen hasta ayım.
Ah, çok teşekkürler. Hemen yazın lütfen. Bekliyorum. Karşı eczaneden alırız. Örümcek adam bir daha yaramazlık yapma. Sağdan soldan atlayıp durma. Doktor bey bıktı artık seninle uğraşmaktan canım. Yazdınız mı doktor bey?
Hasta.
Çok teşekkür ederim. Kaç öğün kullansın?
Bir.
Bir öğün. Tamam, günde bir kere kullanacak. Çok teşekkür ederiz.
Sen doktor ol.
Tamam.